Birinci en önemli sorunumuz bizim derdimiz, problemimiz, sıkıntımız. Halli de çok kolay değil, mümkün değil. Ya mümkün değil demeyelim de işimiz çok zor. Yani ümmet bir araya gelemiyor, ümmet olamıyor. Olamayışının sebebi tabii ki yani dünyevi bir takım meşguliyetler, içine daldırdığımız meseleler. Yani bizim menfaate dayalı ilişkilerimizi daha ön plana almış oluyor. Böyle olunca bu sefer menfaat olan yerde birliktelik zorlaşıyor. Yani bedenler bir araya gelse bile ruhlar bir araya gelemiyor. Bundan dolayı belki de en önemli sorunlarımızdan birisi şu an dünya genelinde gördüğümüz ve onun için ben özellikle soruyu sorunca hatırıma şu manzara geldi. Yani biz sadece şurada bu bir araya gelmenin, cem olmanın manasını anlamaya çalışsak, kavramaya çalışsak, bunun gereğini yapmaya çalışsak herhalde bugün Gazze böyle olmaz, Arakan böyle olmaz, Irak böyle olmaz, Keşmir böyle olmaz, Sudan böyle olmaz, Yemen böyle olmaz. Bu saydığımız coğrafyalar aslında hepsi İslam coğrafyaları. Öbür taraftan sorun olmayan İslam ülkelerini sayacağız. İlginçtir, o İslam ülkeleri de bu sorun olan ümmet üzerindeki zulmün olduğu yerlerdeki zulme destekçi olan Müslüman ülkeler. Dolayısıyla bunu çok basit geçiştiremeyiz ama. Yani en büyük derdimiz işte bir araya gelememek, ümmet olamamak, Allah için birbirini sevememek diyerek çok basite almamamız gerekiyor. Bunun yolu zararın neresinden dönersek kârdır. Önümüzde bir kabir vardı. Hem karanlık hem dardır diyerek bir an önce, ya velev ki burada işte diyelim 15-20 kişi burada veyahut da ilgi alanımıza giren 100, 200, 300, 500 neyse, yani bugünden tezi yok. Bir kişi de olsa, 10 kişi de olsa öncelikle bir araya gelip illa muhabbet %100 olsun demiyorum. Yani bir araya gelip dertleşme kültürünü geliştirmemiz gerekiyor. Cem olmanın ne demek olduğunu anlatmamız gerekiyor.